Merhaba, videomuzda chain knot'u göstereceğim. Zincir düğümü. Shore jig ve jigging, tekneden jigging avlarında güvendiğim bir düğüm. Yaklaşır mısın? Yaklaşır mısın? Heh. Çift kat geçiriyorum. İlk önce biraz pay veriyorum. Lideri üst üste binmeyecek şekilde şöyle çift kat geçirdim. Bir yere sabitlememiz gerekiyor. Ben evde herhangi bir lider misinasını aldım. Normalde ben kamışı sabitliyorum ya da birisi sabitliyor. Misinayı ıslatmakta fayda var. Düğümün yanmaması için. İlk başta üst alt gideceğiz. İlk başta şöyle üstten geçiriyorum. Bana göre misinanın üstünden boşta kalan misinayı geçiriyorum. Ve ilk düğümü atıyorum. İyice sıkıştırdıktan sonra alttan geçiriyorum. Her düğümü sıkıştırmakta fayda var. Tekrar üst. Alt. Üst. Alt. Üst. Alt. Düğüm atarken jigin olduğu taraf oynamazsa düğüm daha sabit gider. Üst, alt ve üst altı karıştırmamak zorundayız. Tekrar üst, alt, üst, alt. Ben saymıyorum yaparken. Uzunluğuna göre belirliyorum. Üst, alt, üst, alt, alt. Devam. Aslında bu yeterli ama düğümün daha iyi görünmesi için biraz daha yapacağım.
Bu kadar. Düğüm gayet sağlam. Tam zincir oluştu. Hiç sekme yok. Üst üste binme yok. Bunun kapanışını ben normalde yapmıyorum ama kapanış deneyeceğim şimdi bir tane. Yine şöyle yapalım bir. Bakalım nasıl olacak. 1, 2, tekrar yapayım. Şöyle bir halka oluşturdum. 1, 2, 3 yaptım. Bir kapanış oturtması yapalım şöyle. Bu kapanışı yapmasak birkaç tane atabilir belki. Burayı kısa kesmemize bağlı olarak. Ama kapanış yaptığımız zaman daha sıkı oluyor. Şöyle. Uçtan kapandı. Hafif uzun bırakabiliriz. Yakanlar var ama yakmamayı tercih ediyorum. Şu şekilde. Burada daha önce ava giderken kullandığım bir düğüm var. Şu şekilde. Çok dayanıklı. Tekne jig avında klips kullanmıyorum. Bu jig için özel fır döndü var. Çok sağlam. Asistler buraya bağlanıyor. Jig buraya bağlanıyor. Bir sağlamlık testi yapalım. Al sen. Odaklan. Ah. Hatta şuradan tutayım. Elimi kesmesin. Gayet sağlam. Zaten koparsa muhtemelen <laughs> şuradan bir yerden kopar. Yukarıdan, düğümle alakası olmayan bir yerden.
Tamam.
New
Bu düğüm de direkt klips düğüm olarak geçiyor. Bunu tek kat geçiriyorum. Bunda biraz sıkıştırma yapacağımız için çift katta yanma yapar. Şöyle ucu lidere sarıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 kere yeterli. 5 defa sardıktan sonra şurada kalan halkanın içinden geçiriyorum. Şunu buradan geçirdikten sonra şuradan geçirenler de var. Tekrar şöyle geçirenler. Çok fazla yaktığı için ben tercih etmiyorum. Bunu direkt buradan geçiriyorum. Bir tarafı sabitleyeceğiz. Buradan tutuyorum. Yine yanmasın. Buraya boşluğunu alıyorum ki üst üste binmesin sonra. Ve çektim. İyice sıkıştırmamız lazım. Çekerek sıkıştırıyorum. Şu şekilde eğer farklı bir şekilde üst üste binme yoksa olmuştur. Ucunu kestim. Yine ben düğümlerde elime jig alıyorum. Daha sağlam oluyor. Tekrar bir sağlamlık testi yapalım. Çok güvendiğim bir düğüm değil ama pratik düğüm. Bakalım bu kopacak mı? Herhangi bir kopma yok. İyice sıkıştırmamız lazım burayı. Yoksa bu buradan bir kaçarsa düğüm kolayca çözülür. Bu şekilde. Pratik. Eğer avda klips patlarsa, herhangi bir şey olursa bu düğüm diğerlerinden daha pratik.